Herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuz normal videolarımızdan biraz farklı bir video olacak. Gördüğünüz gibi hesabımız 96 level bir savaşçı. Bunu meleği için kasmıştık. Ormanda Jotun için kastık falan filan. Üzerimizde bir on var. Öncelikle bunu yanga çevirmek istiyorum. Bu yüzemle ne yapacağız? Hemen ticaret yöneticisinden pazar alanına gidip eşyalar alacağız. Bu eşyaları ne için alacağız? Nasıl eşyalar alacağız? 15 şimşekle 10 şimşekle eşyaları setimizi dizeceğiz ve sürgün mağarasına gideceğiz. Amacımız sürgün mağarasında insanların otomatik hava bıraktığı çarlardan düşen eşyaları toplayarak ne kadar kazanabileceğimizi görmek ve göstermek. Ben çok iyi bir gelir elde edeceğimizi düşünüyorum. Mamalar olsun, çiçekler olsun, belki ortalamalı silah yakalarız, onlar olsun ve çok da zaman harcamayacak ve de çok keyifli bir içerik olacağını düşünüyorum. Sizler de beğenirseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi pazar alanına geçelim. Normalde lazım olan tek şey ticaret camı ama markamız yok. App'imiz var bu hesabımızda. Önceden kalan bir app. Bu hesabı kasarken kullandığım bir app. Ekstra bir masrafla almadım yani. Bununla premium dükkan almak istiyorum. Normalde kendi pazarımı kuracaktım ama hazır app varken premium dükkan alıp bilgisayarı yormadan çok güzel 4 gün en azından bu pazarları kurmuş oluruz. 4 gün 12 saat çok güzel. Hem de markamız oldu. Şimdi bu markayla da ticaret camı alıp eşyalarımızı almaya hemen başlayalım. Umarım bulabiliriz. İlk itemimizi bulduk. İlk itemimiz ayakkabı. Coşku ayakkabısı almak istiyorum. Hareket hızı %25, artısının önemi yok. Her türlü %25 veriyor zaten. Ekstra olarak 1500'de HP'si var. Piyasadaki en ucuz %25 hareket hızı veren ayakkabı bu. Tahta ayakkabı da alabilirdik direnç sağlamak için ama hızımız tak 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 diğer odaları gezmek etmek daha önemli bence. Ekstra olarak HP'si de var. Bizi daha da ayakta tutar. Bunu alalım önce. Bir diğer eşyamız bilezik. 10 şimşekli bir bilezik işimizi her türlü görecektir. Hem de çok masraf yapmaya gerek yok. 6.5 hem bunu da alalım. Aslında bunlara da çok gerek yok ama hem ayakta durmak için hem hızlı gidebilmek için bunları dizsek her türlü bizi kanser etmekten kurtarır yani. Daha rahat bir içerik olur. Bakır kolyemizi de alalım. Artı 7'leri 20M, artı 6'sı 2M. Hiç gerek yok bir tane şimşek direnci için. 10 şimşekli de bir kask bulduk. Bu da uygun fiyata 10M. Bunu da alalım. Neler eksik kaldı şu anda? Takalım bunu da. Kalkan, zırh, küpe. Evet, başka eksiğimiz yok ama asıl ana parçalar, yani küpeyi saymayalım. Zırh ve kalkan biraz masraflı olabilir. Özellikle kalkan, sersemlikli bir kalkan almamız lazım. 75 M'imiz var, yeter diye düşünüyorum. Araştırmaya geçelim. Zırhı da çok uyguna bulduk. Hem de 15 şimşekli sadece 10 M. Son olarak kalkanı da bulduk. Hatta epey bir paramız arttı. Kalkanı da uygundan bulduk. Sersemlikli olması yeterli zaten. Hangi kalkan olduğunun önemi yok. 40 M'e. Bunu da alalım. Bir küpemiz kaldı. Küpe zaten ya hareket hızlı bulabilirsem iyi olur ama 25 M'e büyük ihtimal zor bulunur hareket hızlı. Öyle geçiştirmelik bir şey alırım. Bir abonoz artı 7 hani HP versin diye falan alabilirim. Onun haricinde zırhımıza artı 3 ya da artı 4 taş eklemek istiyorum. Onun fiyatlarına bakalım. Son eşyamız olan küpemizi de bulduk. 10 hareket hızı var. Beyaz altın küpe artı 7. Zaten hareket hızlı arıyorduk. 4M bu da. Toplamda 21M bize kaldı. Yani 79M'e bütün itemlerimizi hallettik. Ki dediğim gibi bunlara gerek yok. Daha az maliyetle bir şeyler yapabilirsiniz siz de. Şimdi son olarak zırhımıza hız taşı eklemeye çalışayım ben. Sonrasında da geçelim.
İlk hız taşımızı artı 4 deneyebiliyorum ama sonrasında artı 4 deneyemiyoruz. 12M tanesi artı 3'ler 1M 2M civarı hep. Bakalım, umarım tek atabiliriz. Evet, alt satır kapalıymış. Şöyle bakalım. Çok iyi. Tek de hız taşı artı 4 de geçti. 8M de üzerimizde kalacak. Zaten artık yani masraf yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Hadi gidelim. Sürgüne geldim. Belli başlı iyi odalar var. Bu odayı da bilirsiniz. Aşağı doğru olan bir oda. Bakalım burada yerde neler var. Leylak var. Çok güzel. Şeytani pala artı 0. 2.5 M cebe koyduk şu anda. Bakalım başka neler var. Çan çiçeği. Hemen bunu da alalım. Bunları da biriktireceğiz. 200'lü oldu mu iyi paralara satılabiliyor. Şeftali çiçeği. Burada pek bir şey yok gibi. Arkadaşın herhalde eldiveni mi yok bunların acaba? Normalde yerlerin dolu olması lazım. Ya da belki bilgisayar başında olabilirler yani. Arada geliyor olabilirler. Hemen burada CH'leri atalım. Eminim ki buradaki her CH doludur. Atayım ben, tekrar geleyim sonra. CH3'e geldik. Çok güzel bir eşya bulduk. Mavi ejderhaya artı 4. Bunun ederi 4M şu anda. Şeytan kanadı çakran, bunu da alalım. Ortalamalı çıkarsa iyi para getirebilir. Çan çiçeğini aldık. Gördüğünüz gibi her CH'de çok güzel eşyalar var. Demir kutu, bunların tanesi 2M. 2M'i de cebe koymuş olduk şu anda. Çelik pençe, şeftali çiçeği 5'li. Bunu da alalım hemen. Arkadaşlar inanılmaz keyifli bir aktivite. Şu an çok eğleniyorum yani bu videoyu çekerken. Daha bir de ortalamalı bir silah çıkarırsak çok çok daha keyifli olur. Ben CH'leri atayım. Bakalım daha güzel eşyalar bulabileceğiz mi? Bu odadaki son CH'mize de geldik. Yerde bir çakır kuşu ve havalı çelik yay var. Havalı çelik yayın 30 üstü ortalamaları da güzel paralar ediyor. Çan çiçeği, şeftali çiçeği, mor iksir, bunu da yani kendimiz basarız, o anlamda kullanırız diye aldım. Başka neler var? Şeftali çiçeği var. Burada çan çiçeğinin birazdan ismi gider. Onu da bekleyelim. Ki bu sırada ortalamalı silahlarımıza bakalım. 11 beceri havalı çelik yay. Yani 11 beceri iş yapmaz ya. Bunu tutmaya gerek yok. Bunu yere atalım. Dolacak zaten envanterimiz. 9 ortalama şeytan kanadı çakram. Bu da iş yapmaz. Çakır kuşu da eksi 4 ortalama. Bu da iş yapmaz. Bunu da atalım. Ama bugün inşallah yakalayacağız bir ortalamalı silah. Buradan artık gidelim diğer favori odalara. Asıl etkinlik zamanı böyle yerler çok dolu oluyor. Yani şu an mesela favori odalara gidiyoruz. Etkinlik zamanı her oda dolu oluyor. Yerde o yüzden çok eşya oluyor. O zaman bir gezdiniz mi herhalde bir iki saatte böyle 4-5 wonluk item bulursunuz. Eşya bulursunuz. Bakalım bu videoda ne kadar kasabileceğimizi göreceğiz zaten. İyi paralara çıkacağımızı düşünüyorum ben. Bir de eşyalar çok çabuk satılacak eşyalar. Yani çok bekleyeceğimiz eşyalar yok. Bunlar zaten pet. Herkes petlerini geliştirmek için alıyor. Leylak, şeftali çiçeği, çan çiçeği herkes şebnem kullanıyor. Yani piyasanın bir tık bir yan ucuzuna attığından çekilecek eşyalar. Zaten bunları da hep birlikte göreceğiz. Ben de ilk defa bu arada bu taktiği deniyorum. Ama işe yarayacağından da emin gibi bir şeyim. Hadi devam edelim. Hop bir de buradan deniz kızı sandığı, şeftali çiçeği. Başka bir şey var mı? Bir tane daha şeftali çiçeği. Hile değil değil mi bu arkadaş? Bu arada arkadaşlar buna da dikkat edin. Yani hilenin itemlerini alırsınız, ban yersiniz. Beni suçlamayın sonra. Yani şu an ben de riskteyim bu arada. Şurada bir 3-5 won kasmak için 1000 wonluk çarım ban yiyebilir. Ama olsun, her şey sizin için. O yüzden bir like atarsanız çok sevinirim.
Bence güzel bağladık burayı. <laughs> Burada da bayağı bir eşya var. Alp gülü, cennetin gözü bilezik, bunları da toplamak istiyorum. Bunların iki ev sunumları güzel para ediyor. 10 em falan ediyor. Da yuh, bu ne ya? Kardeşim sen neyi kesiyorsun? İki çarsınız bir de yani. Çok da normal yani. Hiçbir şeyimiz yok. Çan çiçeği. Yine cennet gözü bilezik. Mutluluk yelpazesi artı bir hop 2,5 em daha. Hadi biraz mama bulalım ya. Hep bitki buluyoruz. Aslan kılıcı var da aslan kılıcı 50 ortalama olsa da 50 em falan eder. O yüzden onlara bakmaya gerek yok bence. Son bir CH'miz kaldı buradaki odada. Daha çok odamız var. Çok CH'miz var. Yani gez gez bitmez ve gerçekten çok keyifli bir aktivite. Kesinlikle size de tavsiye ederim. Ban yememek için dikkat etmek şartıyla tabii ki. Burada da güzel eşyalar bulduk. Şeytani pala artı bir binicilik kılavuzu, bu da para eder. Şeytan kanadı çakram ortalamalıysa para eder. Bir de Alp gülü. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok gibi. Tamam, bu odadan da gidelim. Bu odalarda bütün yani sürgün mağaracıların bildiği odalar. Yani şu yüreği küçülttüm mü aşağıda kalan oda. Şimdi diğer odalara gideceğiz. Daha ejder altı falan var yani. Oralarda da çok güzel eşyalar bulabiliriz. Şeytan kanadı çakram da 16 ortalamaymış bu arada. Yolda giderken hop bir leylak da buradan bulmuş olduk. Dizdiğimiz eşyalardan dolayı hızımızı da görüyorsunuz bu arada. Yani bayağı hızlı şekilde odaları da gezebiliyoruz. Hani o yüzden ulaşım da sıkmıyor insanı. Gezerken hele etkinlik zamanlarında ya da mesela Marmara gibi sunucularda bu sürgün mağaraları daha doludur. Okey kasanı falan vardır yani muhakkak. Ya da exp etkinliklerinde de çok dolu olur. Bunları kovalayıp yaparsanız çok daha fazla gelir elde edersiniz. Ama normal bir zamanda da 75 level char'la, yani mesela düşük level farmı istiyor birçok kişi. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Yani bu gerçekten ek gelir kaynağı ve keyifli bir aktivite. Kafa yorman gerekmeyen bir aktivite. Yani o bir şey izlerken yandan çat çat yapabileceğim bir aktivite. O yüzden bence güzel bir para kasma taktiği oldu. Şu odaya da birlikte bakalım kayıt açıkken. Adam hile mi? Değil. 76 level. 76 level'ın dropları çok açılmamış oluyor. O yüzden mama bulmamız biraz zor ama belki bitki bulabilirdik. Ama adama hiçbir şey düşmüyor herhalde. Ben anlamadım. <laughs> Asıl para madeni yerine geldik. Ejder altı odadayız. Leyla, şeftali çiçeği, havalı çelik yay var ama işte buranın da sıkıntısı inanılmaz fazla slot var burada. Yani adım atılmıyor. O yüzden şimdi yerden kalka kalka toplayacağız. Allah adam vurdu bu sefer de şansımıza. Neyse ben buraları toplarım. Sonra CH atınca önemli bir şey olursa geri gelirim. Bir tane daha havalı çelik var. Arkadaşlar ejder altı odalarda büyük ihtimal bu <laughs> görevi yapan birileri var sürekli CH dönen. Yani pek bir şey bulamadık ya da adamlar af değildi. O yüzden biz daha kötü odalara gideceğiz. Oradakiler kesin AFK'dır. Bu arada şu süreyi de göstermek isterim size. Biz buraya geldiğimizde 4 saat 35 dakika vardı. En baştan gidip bütün işte odaları gezmesi etmesi falan oyun içinden 12 dakika sürdü. 12 dakikada bu kadar şey biriktirdik. Leylak 90, şeftali çiçeği 80, çan çiçeği 40, Alp Gülü 35 ve burada gördüğünüz gibi bazı eşyalar var. Şunların da ortalamasına bakalım bu arada. 13 ortalama, bunu atalım. Başka bu cennet gözü bilezikler. Bunlar da bu arada 1-2 M eder de şimdi üstümüzü fullerineriz daha iyi eşyalarla. O yüzden gerek yok. Hepsi efsunsuzmuş. Efsunlu mu diye almıştım ben. Onun haricinde burada gördüğünüz gibi işte eşyalar var. Ben devam edeceğim. Güzel şeyler bulacağımızı daha düşünüyorum. Bakalım asıl bu bitkiler ne zaman 200'de olacak, ne kadar sürede onu da merak ediyorum. Yani gördüğünüz gibi 4 saat 22 oldu, 23'tü. 22 sayalım biz. Bakalım ne kadar sürede bunları fullleyeceğiz. Bir tane de kutsama kağıdı bulduk. Hatta bu ikinci kutsama kağıdımız, öncesindekine kayda girmemiştim. Evet, ilk zehir kılıcımızı da bulduk. Hatta şeytani pala artı 1 ile birlikte 2.5 M hemen şuradan aldık. Zehir kılıcı artı 2'mizin de ortalamasına bakacağız. Umarım iyi bir ortalamadır. Başka bir şey var mı? Bir tane daha zehir kılıcı var. Bunu da alalım. Arkadaş zaten af gibi bunlara bakmamıştır. Binicilik kılavuzunu da alalım. Gelin zehir kılıçlarına bakalım. 9 ortalama 3 beceri. Bunu atalım. 7 ortalama maalesef. Ama olsun, mamayı kaptık biz zaten. Bir tane daha zehir kılıcı var yerde. Başka bir CHD. Bunu da alalım. Binicilik kılavuzu yine bunu da alalım. Başka bir şey yok gibi. Zehir kılıcının ortalamasına bakalım. 7 beceri. Bunu da at yere. Yakalayacağız, yakalayacağız. Yine güzel bir odaya denk geldik gibi gözüküyor. Bir tane zehir kılıcını yerde gördüm. Yerdeki eşyaları görmek bile zor şu anda. Leylak, mor iksirler. Mama gözükmüyor gibi şu anda. Şu leylağı, şu şan çiçeğini alalım, buradan uzayalım yoksa bizi slotlar kesecek. Şeftali çiçeği var. Allah, şöyle alalım. Başka bir şey var mı? Hadi bir mama görelim ya şurada. Cennetin gözü bilezik var. Bunların da dediğim gibi iki efsunları güzel para ediyor. Tek efsunları da edebilir hatta belki. Başka bir şey yok gibi. Yeni bitkiler düşmüş. Onları da alırız birazdan. O sırada yine zehir kılıcımızın ortalamasına bakalım. 3 ortalama. <laughs> Hep düşük düşüyor. Cennetin gözü bileziğinde efsunu yok. Ama bunları ayırayım ben yine. Belki düz halleri bile para ediyordur. Artı altıları 10 M'e satılıyor çünkü. Bir şeytani pala artı bir daha bulduk gördüğünüz gibi. Başka da burada da bir şey yok gibi olsun. 2.5 M yine iyidir cepte. <laughs> Demir kutularında tanesi dediğim gibi 2M. Bir tane daha bulduk. 2M cepte. Mama kadar para ediyor o da neredeyse. Leyla'mızı da alalım. Hadi aslan kılıcı da gelmişken alalım. Ama iyi ortalaması bile çok para edeceğini sanmıyorum. 7 ortalama. Bir tane de mavi ejderhaya artı bir bulduk. Yine bitkiler falan da var. Onları da topladım bayağı bir. Bitkilerimizin son durumuna da bakalım birlikte. 140, 130, 80, 70. Güzel. 200'e merdiven dayamışız. Çok az kalmış. Başka bir şey yok gibi. Aynen, biz CH'mizi atalım. Çok güzel bir görüntü var gibi. Ama kaybolmadan alalım hemen. Alp Gülü, demir sandık, hop 2M buradan da. Leylak, cennet gözü, bilezik, bunları da alalım. Başka muharebe kılıcı falan, onları geç. Şeftali çiçeği güzel. Valla çok güzel bir görüntü var dedim. Hiçbir tane bile şey yokmuş ya mama. Şurayı da alalım. Başka düşürdüklerinde bir şey yok. Bakalım. Cennetin gözü bilezik efsunsuz olsun. Kenara ayıralım onu da. C'ye atalım tekrar. Burada da bir bayağı bir item var gibi. Bildiğim bilgisayar kasıyor hatta şu anda.
Ama kesin yine mama falan yoktur. Madencilik rehberi var. Çok güzel. Bu 2M eder. Şeytani pala artı bir güzel. 2M, 2.5M de buradan. Leylak. Bunları da alalım. Çevrede bir şey var mı? Çevrede bir şey yok. Slotlar yavaş kesiliyor. Çan çiçeği var bir de. Bunu da alalım. Ne güzel yerde eşyaların olduğu bir odadayız. Ha, öldü. Demir hazne var şurada. Burada havalı çelik yay var. Başka gökkuşağı parçası varmış. İlginç. Kutsama kağıdı düşmüş. Çok güzel. Şimdi ona pusacağız. Bekleyeceğiz, alacağız onu. Demir hazneyi alalım 2M'i. Şuradan havalı çelik yayı. Belki yerde 20 won yatıyor yani, onu da bilmiyoruz. Belki 50 won yatıyor. Güzel bir ortalamalı havalı çelik yaya. İşler değişir. Şurada bir leylak gördüm. Onu da alalım. Ve kutsamanın ismi gitmiş mi? Havalı çelik yay düştü bir de bir yandan. Kutsamanın ismi gitmemiş. Adam af değil. Rezil olduk. Evet, hayırlı olsun. Olsun. Adam umursamıyor gibi yani. Bir tek kutsamayı mı aldı? Havalı çelik yay var yerde. Evet, bekliyoruz. Hain pusumuza devam. 11 ortalamaymış havalı çelik yay. Bunu atalım. Diğer havalı çelik yayın süresi bitti. Alalım hemen bunu. Bakalım. 2 ortalama. Beklediğimizde gram değmedi. Bir tane zehir kılıcı var yerde. Alalım bakalım bunu da. 6 ortalama. Yine bir zehir kılıcı var şurada. Bunu da alalım bakalım. Hadi bir güzel ortalama artık ya. Şu bitkileri de bir yandan toplayalım. Yine 6 ortalama. Sürekli 6 ortalama çıkıyor. Ayrıca hepiniz mi AFK değilsiniz ya? Nerede bu mamalar kardeşim? Arkadaşlar çiçeklerimiz de 200'lü oldu. Leylak bir süre önce olmuştu hatta 200'lü ama şeftali çiçeği de 200'lü oldu. Leylakların 200'lüsü en son 17-18 M'di. Herhalde şeftali çiçeği de ya bir tanesi ucuzdu da hangisi bilmiyorum. Genel olarak o ucuz hariç gerisi 17-18 M. O yüzden bunların 200'lü olmasından biz bir 50-60 M para kazanacağız. Ekstra olarak. Yani çok deli para var. Ne kadar sürede oldu bu ikisinin 200'lüsü? Dediğim gibi leylak daha önce oldu. Hatta bir ekstrası da vardır onun yani. 15 tane ekstra birikmiş. 4 saat 22. dakikada 90-70 o civarlarda vardı. Toplamda 22 dakika oradan, 6 dakikada buradan, 28 dakikada bir 100-120'li kasılıyor yani şunlardan. Tabii yani şu an bir de sıkıntı saatin erken bir saat olması. Saat şu anda 7.30. Herkes bilgisayarının başındadır. Biz buraya bir de bir depoyu fullleyelim şu an. Sonra da gece gelelim. Asıl gece herkes otomatik avda olacak. Asıl o zaman düşen eşyalar alınmayacak. O zaman işte daha da güzel karlar edebiliriz diye düşünüyorum. Evet, burayı da sömürdük bence. Çan çiçeği varmış. Onu da alalım. Tamam, yine CH atalım. Sonra da şehre inelim yavaştan. Bir zehir daha bulduk ve bu odadan bir de kutsama kağıdı aldık. Şöyle size de göstereyim hatta. Bakalım zehir kılıcımıza yine birlikte 19 ortalama gitgide artıyor. Bir de önceki odada orkide Düşürmüştük. Düşürmemiştik. Almıştık. O da 3 ortalamaymış. Onu da atalım. Şu bitkileri toplayalım. Başka bir şey yok gibi. Cennetin gözü bilezikleri satmayı deneyeceğim diye ayırıyorum. Birazdan zaten dediğim gibi aşağı ineceğiz. Sonra buraya geceye doğru ya da gecenin daha da ilerleyen saatlerinde geleceğiz. Diğer CH'de hemen 2.5 emimizi koyduk cebimize. Alp gülümüzü de alalım. Başka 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 neler var? Binicilik kılavuzu, leylak. Hadi bunları da alalım. Bunların da satılıp satılmayacağını aşağı inince göreceğiz. Aha bir iki M daha varmış, demir sandık. Onu da aldık. Leylak onu da aldık. Oh. Hiçbir slot vurmadan C'ye atabildiğimiz için 3 saniyede atabildik de hemen CH6'ya geçelim. Evet, bir tane de mutluluk yelpazesi bulabildik. Yani normalde buralarda çar kasarken her yer doluydu böyle eşyalarla. Şimdi biraz daha zor buluyoruz. Yine her türlü buluyoruz tabii de biraz daha zor buluyoruz. Ama dediğim gibi saatten kaynaklıdır. Büyük ihtimal şöyle bitkileri de göstereyim size. 55 tane 200'ün üstüne leylak, 70 tane 200'ün üstüne şeftali çiçeği de oldu şu anda. Bir de ilk odalara gitmek istiyorum. Orada mama çok düşüyor. Oradakilerden asıl gece çok para kazanacağız. Şu an büyük ihtimal topluyorlardır. Ama gece iyi para kazanırız. Arkadaşlar ben ban yeme konusundan bahsediyordum ya. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir uyarı aldım. Onu göstermek istiyorum. Yani büyük ihtimal şimdi olmayacak çünkü girdi karaktere de. Şuraya tamama bastığımda burada kayıt problemi yazdı. Kayıt problemi yazısını gören var mı? 15 yıldan fazladır Metin2 oynuyorum, ben ilk defa gördüm. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gerdi mi gerdi? Evet. Şehre gidelim biz, şehre gidelim. Yerde bir mavi ejderhayı gözümüze kestirdik. Yine ismin gitmesini bekliyoruz ve 2.5 yemeği ekliyoruz cebimize. Hadi gitti. Hadi bakalım devam. Yine güzel bir görüntü. Yani aslında pek güzel değil. Üçüncü ele niye almıyorsunuz yani aslında ama olsun, bayağı bir item var gibi. Havalı çelik yay. Başka at evcilleştirme satılır bence. Alalım onu da. Leylak var şurada. Evet, yanklar da bitkiler gibi gözüktüğü için bitkileri görmesi zor. Tamam, yeterli burası bence. Devam edelim. Siz de bu seriden keyif aldıysanız like atarak bunu bana gösterirseniz ben bu seriye devam ederim. Ben çok keyif alıyorum. Her türlü yani ikinci videosunu da çekerim bunun belli bir zaman sonra. O yüzden siz de beğendiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Yine güzel bir oda. Allah, bizim gibi bir adam daha var. Oley be, biz aldık ondan önce. <laughs> Topla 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 topla. Oğlum bu taktiği herkes düşünüyormuş ya arkadaşlar. Ben yoksa siz de mi yapıyorsunuz yani? Ben sizi görün diye çekiyorum aslında. Yani kendimi de görmek için. Allah Allah. Bunları adam almıştır ama ya. Kesin ortalamasız bunlar, adam yere attı. Neyse bakalım. 21 ortalama, 10 ortalama. Ortalamasız tabii ki bu da. Bakalım burada bir şey var mı? Yok ama dediğim gibi yani burası Ejder Altı odası. Ejder Altı odasında böyle çöpçü çok var yani. Yani çöpçü dediğim yanlış anlamayın. Ben de şu an çöpçülük yapıyorum. Yine son güzel odamız olsun bu da. Buradaki yerdeki eşyaları toplayalım. Sonra da artık şehrimize gidelim. Şeytan kanadı, çakram, bir tane de zehir aldık daha demin. Bunların ortalamasına birlikte bakalım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yan odada kimse yok. Bakalım zehrimize 8 beceri at yere. Şeytan kanadı çakram 4 ortalama. Bunu da at yere.
Şu orkideyi de atalım. Başka ortalamalı 16 ortalama. Bunu da atalım. Allah Allah, buralar hep dolu olurdu normalde bu arada. Şu an boş ilginç bir şekilde. Hadi şehre gidelim artık. Bayağı bir eşyamız birikti üstümüzde. Zaten dediğim gibi gece geliriz artık bir sonrakine. Eğer siz de dediğim gibi seriyi beğendiyseniz like'la bunu gösterirseniz bir sonraki serimiz gece geldiğimiz çok daha iyi paralar kasacağımıza emin olduğum seri olur. Şimdi gidip pazarımızı kuralım. Pazarımızı kurduk. Bakalım ne kadar bir para gelecek buradan. Bayağı güzel fiyatlar ediyormuş gerçekten. Cennetin gözü bilezikler şu anda piyasada yok yani doğru düzgün. Tabii satılacak mı? Onu görmek lazım. Binicilik kılavuzları 1M ediyor. İşte zaten bitkiler inanılmaz para. Leylaklar 17M, şeftali çiçeği 18M, 19M neredeyse 200'lüsü. Bunların da 200'leri yine aynı fiyatta. Yani 200'lü bitkiler ortalama 17-18M. Zaten bunların taneleri 2M, bunların kendileri 2M, artı 1'ler artı 0'lar, artı 4'ler 4M. Şurada bir artı 5'i de ticaret camından çektim. 3.5M'e çektim. 5.5M normalde bu. Bu da satılır. Kutsama 5M. Bu dönüşüm kitapları biraz ucuzmuş. Bunları toplamaya pek gerek yok gibi bundan sonra. Ama öğreniyoruz işte. Öğrenmiş olduk. İlk defa denedik. O yüzden sıkıntı yok. Arkadaşlar ikinci part toplama için sürgün mağarasına gelmiştim. Şuradan size göstereyim. Woozy ile havalı çelik yay artı 0 aldık. Daha yeni. Bakın 36 ortalama. Çok güzel. Bu net para eder. Yani 30-40 M'i vardır diye düşünüyorum. Umarım daha üst bir ortalamayı da yakalarız. Yine envanteri ben doldurdum sayılır. Bu sefer çok daha kısa sürdü. Daha uygun bir saatte geldim çünkü gece gelmedim yine. Ama daha uygun bir saatte geldim. Hani tek tek size göstermek istemedim. Eğer beğenirseniz bu seriyi ikinci videoda gece geliriz dediğim için tekrar aynı şeyleri göstermek istemedim. Ama bayağı çabuk kastım bu sefer. Yarım saatte falan iki envanteri de fullledim. Bayağı iyi bir gelir gelecek. Bakın mesela siyah bıçağı, mavi ejderha yay, şeytani pala. Çok fazla eşya taşıyorsun. Düzenleyelim hemen şurayı. Yani düzgün bir zamanda gelince gördüğünüz gibi böyle sürekli mama bulabiliyorsunuz. Ayrıyetten cennetin gözü bilezikler ve bitkiler de yanında ekstra olarak geliyor. Orkide çanağı da alıp bakalım. 7 beceri 5 efsun da olsa para etmez. Başka bir şey var mı? Leylak varmış şurada. Onu da alalım artık aşağı inelim. Pazara yeni eşyalarımızı yerleştirmeye geldim. Bir yandan da satış oluyor. Zaten yani hiçbir şey kalmadı gibi bir şey. Çok seri satılan eşyalar olduğu için 159 emlik bir satış yaptık. İkinci sayfada hiçbir şey yok. 3 tane eşyamız kaldı. Zaten at evcilleştirmeyi at yani 200K'ya koydum, satılmıyor. Bunlar satılmadı ilginç bir şekilde. Bunları tek tek ayırıp satabilirim aslında. Demir kutular daha rahat satılır diye düşünüyorum. Bir sonrakinde öyle yaparız. Gördüğünüz gibi 160 emlik bir satış yaptık. Bunları ne kadar sürede topladık? Oyalana oyalana bir saat olmadı herhalde bu satışı. Hele şu üstümüzdekileri burayı yarım saat gibi bir saatte topladım. Yani gitgide hızlanıyoruz. Çünkü olayları çözüyoruz. Ne yapmam gerektiğini çözüyorum. Boş olan bir yerde 6 turda sürekli CH atıyorum falan. Zaten ben bir tur dönene kadar yere eşya, yeni eşyalar düşmüş oluyor. Yani bu turda eminim ki daha iyi gelir elde edeceğiz. Cennetin gözü bilezikleri ben toplayıp satabilir miyiz acaba diye düşünüyordum. Deneyeceğim diyordum hatırlarsanız. Tanesini 2M'den sattım. Şu an üzerimizde zaten burada 4 tane var.
Birinci sayfada gördüğünüz gibi 4 tane şurada, 3 tane şurada, 7, 11 oldu. 13, 15, 16 tane toplam cennetin gözü bilezik var. Sanırım şurayı saymadım. 18 tane falan neredeyse cennetin gözü bilezik var. Zaten sadece 36 hem buradan geliyor. Bitkileri yine 200 dedik. Yani en azından şeftali çiçeğiyle Leyla. Ben diyordum bitkilerden birinin 200'lüsü az para ediyor diyordum. Hepsi 18 M ediyor 200'lüsü. Yani buradan bir 18 M var. Buradan bir 18 M var. Bayağı iyi para kastık gerçekten. Ortalamalı silah dediğim gibi havalı çelik yay. Hatta onun da piyasasına birlikte bakabiliriz. Ben bir CH1'e geçeyim. 36 ortalamalı en uygun yay şu anda burada 85 M'e kurulmuş. Biz 70 M'e koysak rahatlıkla satılacaktır. Ekstra olarak ortalamalı silah çıkarınca da böyle bir yan geliri oluyor. Bence çok güzel bir video oldu. Ben çekerken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın.